Merhaba arkadaşlar, herkese güzel bir gün diliyorum. Bugün sizinle bir ürünümü tanıtmak için bu videoyu çekiyorum. Kendi tasarımım ve patentini aldığım güzel, benim için çok değerli olan bir ürün bu. Ve patentiyle birlikte Şambra Kristal Asa olarak adı geçen bir ürün. Bu ürünü çok kolaylıkla kristal yatağın yaptığı tüm çalışmayı elinizde bu ürünle yapabilme pratikliğini verecek olan bir tasarım arkadaşlar. Ve kendim de kullanıyorum. Hani pratik olması için kendim de çantamda taşıyıp kullanıyorum. E, gayet güzel, e, aynı sonuçları alıyorum. Şimdi e, ürün şöyle, hemen size bunu e, göstereyim. Şu şekilde şarjlı bir ürün. Şarjlı aletimiz. Buradan e, şarj ediyorsunuz. Açma kapama düğmemiz var. Ve e, buradan da tamamen e, çakra renklerini, yedi ana rengi veren kristalimiz de yirmi dört e, kesimlik kristal kuars arkadaşlar. Burada şöyle bir ekran var. Bu ekranda da her bir çakranın, kök çakranın esması, sayı frekansı, işte e, sakral çakranın esması, sayı frekansı, her bir çakranın esması ve sayı frekansı da kristal kuarsta frekans olarak kullanacağımız kişinin çakralarına enerjisel olarak aktarılıyor. Her bir çakrada e, kullanırken renklerin değişimini e, kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Ne kadar isterseniz o kadar çalışmayı yapabiliyorsunuz. Ve e, bunu korumalı bir şekilde çantanıza koyup istediğiniz yerde istediğiniz e, seansı ya da kendinize e, her zaman yapabilirsiniz. Hemen ben buradan e, şarjı iki gün gidiyor arkadaşlar. İki gün şarjını kullanabiliyorsunuz. E, zaten ben alan kişilere her şeyle birlikte gönderiyorum. Şarj aleti hepsi kutunun içerisinde oluyor ve alan kişilere de eğitimini de vereceğim arkadaşlar bunun. Ücretsiz eğitimini, kullanım alanlarını, nasıl kullanacaklarını, çünkü meridyenlerde de kullanımını sağlamak için, akupunktur noktalarında kullanımını sağlamak için de çok güzel bir ürün. Direkt noktalara kullanmamız için de çok güzel kullanabileceğimiz pratik bir ürün arkadaşlar. Ve Türkiye'de şu an bu tek olan bir ürün. İlk defa bunun işte tasarımını, patentini ben aldım. Bundan daha iyi nasıl olur? Şükürler olsun. Daha daha mucize ötesi neler mümkün diyelim. Şimdi meridyenlerde kullanımı çok güzel. Direkt ellerimizde enerjiyi yükseltmek için kullanacağımız teknikler var. Bölgesel olarak kullanacağımız teknikler var arkadaşlar. Üçüncü göz çalışmalarında kullanacağımız teknikler var. Ben size hemen ürünü şöyle açayım.
Şu şekilde kırmızı ve şurada da şambranın adı ve sayı frekansı esması. Şimdi sakral çakranın rengi, sayı frekansı esması, buradan sayı frekansı esması. Bu şekilde her bir çakranın rengi, sayı, es, sayı frekansı ve esmasını birlikte kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü göz çalışmalarınızda aynı şekilde bütün çakra çalışmalarında tek tek çakralara enerji vererek bu çalışmayı gayet güzel elinizde bu aletle tutması çok rahat. Kullanımı çok pratik. İstediğiniz yerde uzun süreli kullanabileceğiniz bir şarjı var ve tamamen herhangi bir sorun olduğunda da teknik teknik olarak da yardımcı olabileceğimiz teknik servisi de var. Çünkü ben bunu özel yaptırttım ve yapan kişi de bunun teknik kısmını bize bir sorun olduğunda kesinlikle yardımcı olacak. Burada zaten hepsi test edildi. Uzun süreli bir çalışma oldu bu. Hepsi test edildiği için şu an gayet rahat, ben kendim de kullanıyorum. Yani bir aydır kendim de bunu kullanıyorum. Önce kendim bir tane test etmek için alıp kullandım. Bu şekilde gönül rahatlığıyla da kişilere yardımcı olmak amacıyla da bunu gayet güzel kullanımı pratik bir şekilde sunuyoruz arkadaşlar. Böyle esmalarla, sayı frekanslarıyla bu şekilde kombine bir çalışmada güzel bir çalışma olacak. Yine elimizde, avuç içlerimizde frekansımızı yükseltmek için, enerjimizi yükseltmek için, işte bir sinir sisteminde, panik atakta, meridyenlerde nasıl kullanacağımızı, bunların hepsini eğitim olarak da ben vereceğim. İnşallah herkese katkı olsun, katkı olmasına niyet ederek çünkü bu çalışmayı yaptık. Şöyle size elimdekileri de hemen